Merhaba arkadaşlar. Bugün 20 Mart 2023. Burası Konya Ilgın Kempos, yani Gökçeyurt köyü. Biz burayı 17-18 Nisan 2022'de aşı yaptık ve bugün de budamalarını yapıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi bunları şöyle güzel bir budayalım önce. Allah nasip ederse artık bu seneden itibaren bunların hep taşları oluşacak. Bu Mayneliseymiş. Tozlayıcı olarak Maynelise kullanmışız buna. Burada rakım 1550 arkadaşlar. Ana çeşit Chandler. Tozlayıcı olarak Maynelise, Cisco, Ronde kullandık. Bu Maynelise, hatta şöyle bir gösterirse Süleyman yan taraftan. Şimdi burada bakın ağaçlarımıza komple işaret yaptık. Hangi çeşidimizin ne olduğunu rahat görebilmek için. Yarın öbürsü gün kalem almaya mı geldin? Kalem mi lazım? Hemen doğrudan çeşidin ne olduğunu rahatlıkla görmüş oluruz arkadaşlar. Şunu şuradan alacağım. Bakın. Niye buradan aldım arkadaşlar? Şu iki kalem bu tarafa birbirine girmiş. Bundan artık seneye tamamen alırız bunları. Şu iki kalemle devam ederiz. Şunu da mı duyalım bir sırada herhalde. Şu anda çok güzel bir kar var arkadaşlar bahçede. Şöyle. Sizlere daha önemli bir şey daha göstereyim. Hatta bunu paylaştım da. Bakın burada 1, 2, bir de bu 3 tane dipten çıkan dallar vardı. Ne yaptık biz bunu? İki dalını iptal ettik. Bir tane dala aşı yaptık arkadaşlar. Çünkü bazen böyle dipten çıkan ağaçlara 3-4 tane kola aşı yaparsanız bu sadece kasıtlı olur arkadaşlar. Başka bir bunun mantığı yok. Çünkü gerek yok. Siz eğer ustalığınıza güveniyorsanız iki tane kola dipten aşı yapmanın bir mantığı yok. Ha, bu yukarıda olsaydı belki taç amaçlı yapabilirsiniz. Ama bu şekilde yapmaya hiç gerek yok. Boşuna masraf. Çünkü bunun bakması da zor arkadaşlar. Kolay değil. Bakın kalemlerimiz sapasağlam. Hiçbir sıkıntısı yok.
Bunların biz tepelerini sonbaharda vurmuştuk. Ondan dolayı da kışı hiçbir sıkıntısız çıkartmış oldular. MS Tarım olarak profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerinde ceviz aşı, budama ve bahçe kurulumu yapıyoruz. Ayrıca her türlü aşı ve budama malzemelerini de satışını yapıyoruz arkadaşlar. Tamam, sen al artık. Bunlar da yine aynı böyle hep tek kollara düşüre düşüre yaptık arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.